Önde gelip az önce yaptığını yaparsan Hikmet abiden alabilirsin.
Ve geldik yeni bir ikilinin mücadelesine.
Aa, biz reklamda mıyız?
Evet abi.
Biraz büyük mü düşünsek?
E büyütelim.
Ne bu? Kredi kartı mı?
Hayır, bu yepyeni bir şey. Hayallerini büyüten Albaraka Pratik Finansman Kartı. Neredeyiz?
Abi kız isteme. Kahve reklamı.
Daha nasılsınız?
Ya biz yavaştan kaçalım.
Araba reklamı mı?
Güzel, güzel ama hayalleri biraz daha mı büyütsek?
Şimdi de havayolu reklamında mıyız?
Evet, bir gelişme var. Güzel, fena değil.
İyi, hoş da biraz dar sanki.
Öyleyse hazır mısın?
Ay, ayda mıyız?
Albaraka'dan ihtiyaçlarınız için bambaşka bir yenilik. Albaraka Pratik Finansman Kart'la siz de hayallerinizi büyütün. Henüz Albarakalı değilseniz görüntülü görüşmeyle dilediğiniz yerden Albarakalı olabilirsiniz. Albaraka.
Bir marş mı yapsak ya?